تلاقيني أنا لأهلي أنا فيهم، أنا دمي فلسطيني فلسطيني فلسطيني، أنا دمي فلسطيني. أنا دمي فلسطيني فلسطيني.
Burayı kalabalıklaştırın.
Ablukaya direnen Gazze'ye bir selam!
Sesiyle bir, ar bir araya geldik. Bu dayanışma sadece Filistin'in ismini anmak değil, aynı zamanda Siyonist işgalci tecrit ve boykot, Siyonist işgalcinin tecrit ve boykot edilmesi mücadelesidir. Filistin'de soykırım işleyen işgalci Siyonistlerin hesap vermesi için mücadele bayrağının yükseltilmesidir dayanışma.
Arkadaşlar bir saniye bekleyin.
Filistin'e özgürlük, İsrail'e boykot!
Filistin'e özgürlük, İsrail'e boykot! Nehirden denize özgür Filistin! Çıkılsın, emperyalist üsler kapatılsın! NATO'dan çıkılsın, emperyalist üsler kapatılsın! Süreci radarı İsrail'in kavga!
Filistin halkı açlıktan ölüme mahkum edilirken işgalciyi besleyen gemiler hala Türkiye'den geliyor. Bu gemiler işgalcinin silaha dönüştürdüğü çelik ve mühimmatı taşıyor. İşgal devletinin soykırımı sürdürebilmesi için her türlü malzeme ve lojistiği sağlıyor. İşgal ordusunun uçak ve tanklarının yakıtı olan petrol her gün bu topraklardan ilerliyor.
Ama sesi bırak, ticareti kes.
Ama sesi bırak, ticareti kes. Yavaş, abla, yavaş. Yavaş yavaş. Ticareti kes.
Limanları kapat, ilişkiyi kes.
Limanları kapat, ilişkiyi kes. Limanları kapat, ilişkiyi kes. Yıkılsın Siyonist İsrail devleti!
Yıkılsın Siyonist İsrail devleti! Yıkılsın Siyonist İsrail devleti!
Bu utanç yetmiyor, Filistin halkının yanında duran, sesini yükselten ve bu utanca karşı mücadeleyi büyüten Filistin dostları tutuklanıyor. Filistin dostlarını işkenceyle gözaltına alıyorlar. Filistin dostlarını Filistin Bayraklarını taşıyıp eylem yapmalarını yasaklıyorlar. İsmail Çelik arkadaşımız sesini Filistin halkının sesine katarak hakikati haykırdığı için on iki gündür tutuklu. Filistin, Filistin'le Filistin dostları bu saldırılar yapılırken Siyonist işgal ordusunu besleyen silah tüccarları ise en büyük düzeyde, en yüksek düzeyde ağırlanıyor. Önlerine kırmızı halı seriliyor. Servetlerine servet katmaları için tüm imkanlar sağlanıyor.
İşbirlikçi sermaye hesap verecek.
İşbirlikçi sermaye hesap verecek. İşbirlikçi sermaye hesap verecek.
Ablukaya, soykırıma, açlığa karşı ses çıkar Kadıköy! Hurra! Hurra! Filistin hurra!
Hurra! Hurra! Filistin hurra! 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 Filistin hurra!
Tahya! Tahya! Tahya l'intifada!
Tahya! Tahya! Tahya intifada! Tahya! Tahya! Tahya intifada!
الشعب يريد تحرير فلسطين!
الشعب يريد تحرير فلسطين! الشعب يريد تحرير فلسطين!
Gazze'deki soykırıma, açlığa, çocuk ölümlerine karşı Kadıköy ses çıkar!
Hesap verecek. Katil A B D Orta Doğu'dan defol. Katil A B D Orta Doğu'dan defol. Katil A B D Orta Doğu'dan defol. NATO'dan çıkılsın, emperyalist üsler kapatılsın.
NATO'dan çıkılsın, emperyalist üsler kapatılsın. NATO'dan çıkılsın, emperyalist üsler kapatılsın.
Biraz aşağıya indirebiliriz.
Biraz müzakere edebilir misin?
Direnişecek. Biz bu direnişe ses olacağız, ses olacağız. Çünkü biz adalet ve özgürlüğün yanındayız.
A B D'nin tam desteğiyle ve sayısız dünya devletinin açık veya örtülü işbirliğiyle gerçekleştirilen soykırım neredeyse iki yıldır devam ediyor. altmış binden fazla insanın hayatını kaybettiği, nüfusun tamamına yakınının yerinden edildiği, hastaneler dahil sivil altyapının büyük ölçüde ortadan kaldırıldığı soykırım koşullarında Filistinliler yalnızca işgalcilerin bomba ve kurşunlarıyla değil, aynı zamanda kendilerine dayatılan açlık sebebiyle de hayatını kaybediyor. İsrail işgal rejimi on dokuz Ocak'ta başlayan ateşkesin ilk aşaması sona erdikten sonra ikinci aşamanın gerçekleşmesi için hiçbir girişimde bulunmadığı gibi hiçbir gerekçe olmadan ateşkesi de bozmuş ve Mart ayı ortalarında iki milyondan fazla insanın hayata tutunmaya çalıştığı Gazze'yi tam abluk altına alarak zaten son derece sınırlı olan gıda ve ilaç dahil her türlü insani yardım girişini tamamen bloke etmiştir. Bugüne kadar aralarında çocukların da olduğu en az yüz elli kişi sorumluluğu tamamen işgalcilere ve işbirlikçilerine ait olan bu kıtlık sebebiyle açlıktan öldü ve önümüzdeki gün ve haftalarda bu sayının çok daha artması bekleniyor.
Gazze'de çocuklar açlıktan ölüyor. Katil A B D Orta Doğu'dan D D açlık, soykırım, silahlı.
Açlığı bir silah olarak kullanan ve bu şekilde halkı Gazze'yi güya gönüllü olarak terk etmeye zorlayan İsrail rejimi bu büyük insanlık suçunu işleme cesaretini ve rahatlığını bugüne kadar olduğu gibi hiçbir işlediği hiçbir suç, suç nedeniyle yaptırıma uğramamasından alıyor. Soykırımın her aşamasında suç ortaklığı belgelenen A B D, sözde garantörlerinden olduğu önceki ateşkesi çiğneyen İsrail'e mutlak koruma sağladığı gibi halkı zorla tehcir etme isteğinde işgalcilerin bile önüne geçmiş durumda. Türkiye'deki siyasi otorite ise tüm bölge halklarına yönelik saldırılarına tanık olduğumuz İsrail'i tehdit olarak tanımlayan ve soykırımı sert bir dille mahkum eden siyasal söylemin tersine soykırımın karşısında ve Filistin halkının yanında olmanın somut gereklerine sıra geldiğinde görüntüyü kurtarmak için yaptığı açıklamaların, attığı imzaların, bizzat çağrıcılarından olduğu askeri ambargonun gereğini yerine getirmenin fersah fersah uzağında yer alıyor.
Hamaseti bırak, ticareti kes! Hamaseti
Siyonistlerle imzalanmış antlaşmalar feshedilmiyor. İşgal devletiyle ticaret kesintiye uğramıyor. İşgalcilerin askeri endüstrisine çelik taşıyan gemiler dahil İsrail'e giden gemilerin limanlara girişine engel olunmuyor. Soykırımda açık rolü olan silah şirketlerini Türkiye'de düzenlenen savunma sanayi fuarlarında ağırlamaktan utanç duyulmuyor. Siyonistlerin taşımacılık şirketi ZİM'in soykırıma yakıt taşıyan SOCAR'ın, Siyonist ve işbirlikçi sermaye gruplarının dokunulmazlığı sürüyor.
İşbirlikçi sermaye hesap verecek!
İşbirlikçi sermaye hesap verecek! İşbirlikçi sermaye hesap verecek! Suçluları ve suç ortaklığını açığa vuranlar işkence, işkence ile gözaltı ve tutuklamalarla karşılaşıyor. Geçtiğimiz günlerde İstanbul'da düzenlenen ve İsrail savaş makinesine silah satmak yoluyla soykırımın doğrudan suç ortağı haline gelmiş silah firmalarının ağırlandığı İDEF iki bin yirmi beş Savunma Fuarı'na karşı Filistin Eylem Komitesi'nin gerçekleştirdiği eylemin arkasında on iki arkadaşımız baskınlarla gözaltına alınırken soykırım ortağı silah tüccarları kırmızı halılarla karşılandı.
Her yer Filistin, her yer direniş!
Her yer Filistin, her yer direniş! Her yer Filistin, her yer direniş! Gözaltına alınan Filistin savunucusu arkadaşlarımızdan kimileri darp ve işkenceye maruz kaldı. Bu eyleme katıldığı için cezaevine gönderilen arkadaşımız İsmail Çelik hala tutukluyken işgal ordusuna silah temin eden suçlu firmalar rahatça faaliyetlerine devam ediyor.
İsmail Çelik onurumuzdur.
İsmail Çelik onurumuzdur. İsmail Çelik onurumuzdur. Her gün gözlerimizin önünde işlenen Siyonist soykırım suçuna son verecek olan ne Ankara'dan yükselen hamasi söylevler, ne Batı Avrupa'dan gelen ve fiili karşılığı olmayan açılımlar, ne de Arap ülkelerinin soykırımı direnişi durdurmaya yönelik yol haritalarıdır. Oysa denizlerin diğer ucunda Yemen, ödediği tüm bedellere rağmen insanlığın üzerine düşen görevi yerine getiriyor, İsrail'e tam ve gerçek bir ambargo uyguluyor ve geçtiğimiz yıllarda kendisine dayatılan açlığın aynısının Gazze'de yaşanmasına izin vermemek için gerçek ve somut hamleler gerçekleştiriyor.
Yaşasın küresel intifada!
Yaşasın küresel
Bugün soykırıma, açlığa, ablukaya direnen Gazze halkının yanındayız demek için buluştuk ve hep birlikte yürüdük. Gazze halkının yanında olmaya, onların sesine ses olmaya devam edeceğiz. Gazze halkının bizlerden, dünya halklarından talebi çok açık. Sahte gözyaşlarına karnı tok. Bekledikleri İsrail'in, Siyonistlerin, soykırımcıların tam olarak ambargoya alınması ve bizler de bu şiarı buradan yükselttik. Gazze halkının talepleri karşılanıncaya, Gazze halkının acısı, gözyaşı son buluncaya kadar onlarla birlikte olacağız. Onlarla birlikte direneceğiz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Ve son kez tekrar Rehiner, rehiner, özgür Filistin! Evet, Gazze için, bugün olarak bunun için son kez coştuk.
Açın burayı, açın, açın, basın. Gel kenara. Geçin. Evet,
Yaklaşmayın arkadaşlar, yola çıkmayın.
Vurma, vurma, vurma.
Buran yok, provoke Buran yok.
Bak gördüm. Dönüp baksaydın görürdün.
Açılın şuradan, açın.
Nereye gidiyorsun? Hayır. Hayır. Hayır, ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz? Ay ne oluyor? Üstüne dikkat et. Ellere bak ya. Neyin sakinlik? Ne? Neden yakalıyorsun?
Arkadaşlar kenara geç. Ya tamam, polis merkezine gidin, öğrenirsin. Bağırma, polis merkezine gidin.
Yakalamadığını öğrenebilirim.
Nereye gideceksin ya? Sen bana işimi öğretme.
Bana işimi öğret.
Sen bana işimi öğretme.
Arkadaşlar.
Evet.
Uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş. Uzaklaşın arkadaşlar, şöyle uzaklaşın.
Tamam.
İnsanları apar topar alıp götürüyorlar gözümüzün önünde.